Alo?
Uyuyor muydun anne?
Yok oğlum yok. Yatmıştım da uykuyu kim kaybetmişti ben bulayım.
Kuzey'den haber var mı?
Yok. Ali'nin yanında da değil. O da aradı sordu. Baban da aradı. Kapalı telefonu. Sırra kadem bastı. Tamam o yapmadı. Ama bunu fırsat bildi ortadan kayboldu. Ah oğlum ah. Başını yakacak bunların hepsi senin. Ortaya bir çıksa da konuşsak.
Boş ver. İstediği kadar saklansın. Yarın olacaklardan sonra nasıl olsa çıkacak ortaya.
Ne var ki yarın?
Boş ver şimdi.
Ne olacak yarın oğlum?
Tamam, araba kullanıyorum şimdi. Boş ver, yarın konuşuruz.
Banu'yla aran nasıl? Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, iyiyiz, merak etme.
Güney. Ben şey diyorum oğlum. Ebru Hanım'a çok ayıp oldu. Bir arasam konuşsam onunla, anlatsam.
Hayır anne, sakın. Bak sakın böyle bir şey yapma.
Senin haberin yokmuş gibi yaparım. Kadın kadının halinden anlar oğlum. O da bir anne sonuçta.
Anne bak, kimseye dert anlatmak zorunda değiliz. Sakın böyle bir şey yapmıyorsun, tamam mı?
Ama çok mahcup olduk yavrum.
Hayır anne, kimsenin karşısında ezilip büzülmek yok, alttan almak yok. Sakın böyle bir şey yapmıyorsun.
Ya bu yüzden iş bozulursa Güney?
Ya hiçbir şey olmayacak, merak etme, beni dinle sen. Anne bak, son kez söylüyorum. Sakın benden habersiz bir iş yapma.
Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum. Tamam hadi şimdi eve gidiyorum. Yarın işim var, erken yatacağım.
Tamam oğlum, Allah rahatlık versin.
Tamam hadi iyi geceler.
Sana da bir tanem, sana da. Vallahi rezil olduk.
Sen zahmet etmeseydin Sami amca, alırdım ben ya.
Tamam ya, tamam.
Hepsi Sinan Erler, Sinan Erler diyor. Vallahi bittik biz. Nerede bu Kuzey? Bütün gazetelerin baş sayfasında haber. Hala niye ortada yok bu çocuk? Görmüyor mu hiç bunları?
Koşturuyor da Handan teyze. Kendi başına bir şeyleri halletmeye çalışıyor çocuk.
Ne geliyorsa hep kendi başına açtığı işler yüzünden geliyor bunun.
Bunlara bakıp bakıp gülüyordur şimdi. O olsun diyordur.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Lan bir telefon be. Bir telefon ya. Bir arayacak. Alo diyecek. Ben şuradayım diyecek, kapatacak.
Gamsız, gamsız.
Tüm gece gözüme uyku girmedi ya.
İnsan kardeşine bunu yapmaz.
Kuzey yapmadı ki. Simay yapmış.
Simay'ı başımıza saran kim?
Ya o mu dedi git söyle diye. Şanssız çocuk işte. Öyle birine çattı. Saf işte saf. Güney de onun saflığından yararlanmadı mı zaten?
Bana bak. Sen onun yanında da böyle konuşuyorsun değil mi? Ha? Hep sen kışkırtıyorsun. Hep senden yüz bulduğu için kardeşine böyle zaten.
Olur mu öyle şey Handan teyze? Aşk olsun. Kırılıyorum bak.
Senin onların aralarını bulman lazım. Kardeş onlar. Çıksın gelsin neredeyse. Versin ifadesini, kurtarsın kardeşini.
Bundan başka tepsi var mı?
Yok.
Ali hadi gecikme. Dağıt şu malları, millet bekliyor. Hadi.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Biz Sinaner Şirketler Grubu'nun ve Makara Gran'ın avukatlarıyız. Markamızın taklit ürünlerini ve imalat ekipmanlarını toplamak için geldik. Buyurun. Mahkeme kararına bakabilirsiniz.
Kardeşmiş. Gör işte kardeş.
Marka sahibinin izni olmadan üretime geçtiğiniz ve satış yaptığınız için markaları koruma kanun hükmünde kararname gereğince
Kes! Tamam, yeter.
lütfen zorluk çıkarmayın. Bu beyler taklit edilen ürünleri toplamakla görevli.
Zorluk falan çıkardığımız yok. Söyle adamlarına gelsinler, toplasınlar ne toplayacaklarsa. Al. Neyi alacaksanız alın. Alın, lanet olsun, defolun gidin buradan.
Sami amca.
Al.
S- Sami amca. Sami amca nereye? Sami amca bir dakika. Allah'ım ya Rabbim ya. Sami amca. Allah'ım ya Rabbim ya.
Fırını yazdınız mı?
Yapmayın ne olur.
Yazdım.
Onlar aralarında anlaşırdı. Lütfen.
İşte Handan teyze.
Orada.
Böyle bir adam Güney. Güney bu.
Çelik kaplar. Onlar da yazdım. Makara merdaneleri. Ha, onu yazmadım. Onu da yazın. Yumurtalar ve unları da ekleyin. Onlar da tamam.
We have agreed on with the gentleman to act together in the Middle East market. We've got to get an agreement on all decision made at the end of this briefing.
Sorry. Uh, we have to ship the product as frozen in compliance with the territory circumstances. That means an additional cost. So we would better direct the launch branch offices over there. Yeah.
Taşıma tepsileri. Taşıma tepsileri. Dört adet.
Ulan Güney. Bunu da yaptın ya. Helal olsun.
Şu kavanozları da ekleyin.
Efendim?
Merhaba Cemre, ne haber?
İyiyim Zeynep, çalışıyorum senden.
İyidir. Kuzey'den hala haber yok mu?
Vallahi sabah Ali ile konuşmuşlar. İşim var falan diye bir şeyler gevelemiş. Ali de tam anlamamış zaten.
Saatlerdir arıyorum. Telefonu kapalı. Ha, kafayı yedirtecek bana.
O öyledir ya, merak etme. Böyle bir görünür bir kaybolur.
Ritmine ayak uyduramadım daha.
E normal ama. Onun ne yapacağını kestirmek zor.
Zamanla alışacağım.
Almanya'dan Dieter'i bağlar mısın?
E, hemen bağlıyorum. Zeynep kapatmam lazım.
Bir dakika, bir dakika bir şey soracağım sana. Ee, sosyal paylaşım sitesinde Cemre Çayak diye hesabın var mı?
Evet.
Alemsin Cemre. Ay o ne hicranlı mesajlar öyle. Tek başıma iki kişilik bir aşkla yaşıyorum. Senden gizli bir günah büyütüyorum kalbimde falan. Sanki günlüğünü okuyormuş gibi oldum.
Aman canım, iş olsun diye yazıyorum ben. Oradan buradan bulduğum cümleler işte.
Cemre, hadi.
E, Zeynep kapatmam lazım. Can'a telefon bağlayacağım.